Baylar, açıklamak istiyorum ki ilk esin ana baba kucağından sonra okuldaki eğiticinin dilinden, vicdanından, eğitiminden alınır. Mustafa Kemal bu sözüyle çocuğun eğitiminde faktörlerden hangisinin önemli olduğunu vurgulamıştır. Görüldüğü üzere anne babadan sonra, anne baba kucağından sonra okuldaki eğitimden, yani okulda eğitim veren öğretmenlerden bahsetmekte Mustafa Kemal. Sorumuzun cevabı yalnız birin olduğu A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşmasında etkili olan faktörlerden biri değildir? Öğrenim gördüğü okullar Mustafa Kemal'in fikir hayatında etkili olmuştur. Fransız İhtilali ile yayılan milliyetçilik fikri Mustafa Kemal'in fikir hayatının gelişmesinde etkili olmuştur. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu durum da yine Mustafa Kemal'in fikir hayatında etkili olan faktörlerdenken, D şıkkında İkinci Dünya Savaşı sonrası demokratikleşme hareketleri Mustafa Kemal'in vefat ettikten sonraki gerçekleşen olaylardandır. Sorumuzun cevabı D seçeneği. Mustafa Kemal'in okuduğu eserlerin sayıları şu şekildedir. Tarih sekiz yüz yetmiş dokuz, Edebiyat beş yüz otuz beş, Dil, Dil Bilim üç yüz doksan yedi, Askerlik iki yüz altmış bir, Siyasal Bilimler yüz doksan yedi, Güzel Sanatlar yüz doksan beş, Coğrafya Turizm yüz doksan üç, Uygulamalı Bilimler yüz seksen yedi, Hukuk yüz altmış dokuz, Din yüz altmış, Ekonomi yüz otuz dokuz, Felsefe Mantık yüz dokuz, Matematik, Fizik, Kimya, Astronomi yüz dört, Eğitim Öğretim yüz bir, Sosyoloji yetmiş beş, Biyolojik Bilimler otuz üç ve benzeri. Mustafa Kemal bunlar dışında binlerce kitap okumuştur. Bu durumun Mustafa Kemal'e katkıları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A şıkkında çok yönlü bir kişiliğinin olması. Hem dini kitaplar, hem ekonomi kitapları, hem felsefe kitapları, hem tarih kitapları gibi farklı alanlarda eserler okuması Mustafa Kemal'i çok yönlü kişiliğe sahip olmasına sebeptir. B şıkkında kendisinde derin bir bilgi birikiminin olması, elbette bunca kitabın okunması Mustafa Kemal'de derin bir bilgi birikiminin olmasını sağlamıştır.
C'de yabancı yazarların görüşlerinden etkilenmiştir. Verilen metinde elbette farklı yazarlardan etkilenmiştir Mustafa Kemal, ancak bundan bahsedilmemiştir. D şıkkında farklı alanlarda kendini geliştirmeyi başarmış olduğunu da söyleyebiliriz. O zaman sorumuzun cevabı C şıkkında yabancı yazarların görüşlerinden etkilenmiştir diyemeyiz. Çünkü Mustafa Kemal'in okuduğu eserlerin Türk mü ya da yabancı mı olduğundan metinde hiç bahsedilmemiştir. Sorumuzun cevabı C seçeneği. Manastır Askeri İdadisi'nde okurken bin sekiz yüz doksan yedi yılında Türklerle Yunanlılar arasında yaşanan Dömeke Savaşı Mustafa Kemal'i derinden etkilemişti. Türk ordusu Yunan ordusunu yenilgiye uğratarak Atina'ya doğru ilerlemeye başlayınca Avrupalı devletlerin Yunanlıların lehine hareket etmeleri Osmanlı Devleti'nin mutlak zaferine engel olmuştu. Yapılan İstanbul Antlaşması ile Teselya bölgesi ve Girit'in yönetimi Yunanistan'a bırakılmıştı. Yaşanan bu gelişme Mustafa Kemal'in fikir dünyasını etkilemişti. Ona göre diğer ülkelerle ilişkilerde askeri açıdan güçlü olmak tek başına yeterli değildi. Buna göre diğer ülkelerle ilişkilerde askerlik yanında aşağıdaki alanlardan hangisinde güçlü olunması gerekmektedir? Verilen metnin tamamına baktığımız zaman savaş alanında kazandığımız bir mücadele masa başında diplomasi alanındaki başarısızlığımızla sonuçlanmıştır. O zaman Mustafa Kemal'in özellikle sadece askerlik alanında yeterli olmanın uygun olmadığını, diplomasi alanında yani ülkeler arasındaki ilişkiler açısından da güçlü olmanın önemini kavradığını söyleyebiliriz. Sorumuzun cevabı B şıkkı. Türk Tarih Kurumu'nun çalışmalarıyla Atatürk yakından ilgileniyor. Her fırsatta Türk tarihinin en geniş şekilde yazılması için çevresine uyarıda bulunuyordu. Boş zamanlarında Atatürk'ün elinden tarihle ilgili kitapların düşmediğini hatırlarım. Bir gün yine Atatürk tarihle ilgili kalın bir kitap okuyordu. Öylesine dalmıştı ki çevresini görecek hali yoktu. Bir sürü yurt sorunu dururken devlet başkanının kendisine tarihe vermesi Vasıf Çınar'ın biraz canını sıkmış olacaktı ki Atatürk'e şöyle dediğini duydum. Paşam, tarihle ilgilenip kafanı yorma. on dokuz Mayıs'ta kitap okuyarak mı Samsun'a çıktın? Atatürk, Vasıf Çınar'ın bu samimi yakınmasına gülümseyerek şöyle karşılık verdi.
Ben çocukken fakirdim. İki kuruş elime geçince bunun bir kuruşunu kitaba verirdim. Eğer böyle olmasaydı bu yaptıklarımın hiçbirini yapamazdım. Atatürk bu cümlesiyle aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamıştır? A şıkkında kitap okumanın, B şıkkında tarihle ilgilenmenin, C şıkkında devlet adamı olmanın, D şıkkında yurt sorunlarını çözmenin. Verilen metnin tamamına baktığımız zaman A ve B şıkkı bizi yanıltabilir. Hatta D şıkkı da yanıltabilir. Ancak devlet adamı olmanın yolunun geçmişini bilmeyle alakalı olduğunu vurgulamıştır Mustafa Kemal. O zaman sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Mustafa Kemal'in fikirlerinin gelişmesinde Meşrutiyet döneminin büyük katkısı olmuştur. Mustafa Kemal Meşrutiyet döneminde İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin siyasi, sosyal ve kültürel politikalarını çok iyi analiz etmiş, hayalciliğin ve her türlü hayalperestliğin bir memleketi ve milleti nasıl felakete sürüklediğini görmüştür. Bu durum, bu metin düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanabilir? Mustafa Kemal hayalperest olmanın yanlışlığından bahsediyor. Ülkeyi de felakete götüreceğini ifade ediyor. Bu durum Cumhuriyet yönetimine geçiş sürecini hızlandırmıştır. Metnin tamamına baktığımız zaman bu, bunu söyleyemeyiz. B şıkkında Mustafa Kemal'in cemiyete üye olmasını sağlamıştır. Bu da aradığımız cevap değil. C'de milli ekonomi için çalışmalar yapılması, bu da yine aradığımız cevap değil. D'de Mustafa Kemal'i gerçekçi bir lider konumuna getirmiştir. Aradığımız cevap D şıkkı. Yaşanan bu gelişmelerin Mustafa Kemal'e etkisiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Osmanlı'nın kültürel ve ekonomik olarak gelişmiş şehirlerinden olan Manastır, Mustafa Kemal'in lise yıllarının geçtiği şehirdir. Şehirde Fransız ihtilaliyle yayılan milliyetçilik fikri kendisini derin bir şekilde etkilemiştir. Şehirdeki farklı milletler bağımsızlık hayalleriyle iç sorunların ve isyanların yaşanmasına sebep olabilecek davranışlar sergilemişlerdir. Bu durum Mustafa Kemal'in milli duygularını elbette artırmıştır. Cevabımız A şıkkı. B'de sanatsal yanı güçlenmiştir. Verilen metinde sanatsal yanının güçlenmesine vurgu yapan bir durum söz konusu değildir. C'de askeri yetenekleri gelişmiştir. Bu durumda yine aradığımız cevap değil. D'de inkılapçı özelliği belirginleşmiştir. Yine Mustafa Kemal'in inkılapçılığının gelişmesine dair bir durum metinde söz konusu değil. Ancak kendi milletinde olan Osmanlı toplumunda kopmaların olmasına sebep olabilecek durumları fark etmiş olması, Mustafa Kemal'in aynı zamanda Osmanlı'nın toprak kaybetmesi de milli duygularının artmasına sebep olan durumdur. Sorumuzun cevabı A şıkkı.
İstanbul, Mustafa Kemal'in fikir hayatını şekillendiren önemli şehirlerdendir. Mustafa Kemal, İstanbul Harp Okulu'nda askeri öğrenciyken bazı arkadaşlarıyla birlikte bütün aşamalarını kendisinin belirlediği el yazması, güncel konuları işleyen bir dergi çıkarmıştır. Bu metinden Mustafa Kemal'in aşağıdaki kişilik özelliklerinden hangisi çıkarılamaz? A. Planlılık. Görüldüğü gibi Mustafa Kemal arkadaşlarıyla güncel konuları işleyen bir dergi çıkartıyorsa bir plan dahilinde çıkarması gerekir. A şıkkına ulaşabiliriz. B şıkkında liderlik. Kendisinin belirlediği bütün aşamalarını demek ki lider. Gerçekçilikten bahsediyor ki metnimizin tamamına baktığımız zaman gerçekçilikle ilgili bir şey söyleyemeyiz. D şıkkında teşkilatçılık, arkadaşlarını örgütlediği için, onları bir dergi çıkartmak için, çıkartmaya yönlendirdiği için ve liderlik yaptığı için de teşkilatçıdır diyebiliriz. Sorumuzun cevabı C şıkkındaki gerçekçilik olmalıdır. Mustafa Kemal bin sekiz yüz doksan altıda Manastır Askeri İdadisi'ne başladı. Bu okulda matematik derslerindeki başarısıyla dikkat çekti. Ancak Fransızcası zayıftı. Fransızca öğretmeni bu konuda Mustafa Kemal'i, Mustafa Kemal'e uyarılarda bulunuyordu. Bu uyarıları dikkate alan ve dil öğrenmenin meslek hayatı açısından öneminin farkına varan Mustafa Kemal, Selanik'te özel bir kursa devam ederek Fransızcasını ilerletti. Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'nde geleceğin ünlü hatip ve şairi Ömer Naci ile tanıştı ve arkadaş oldu. Ömer Naci, Mustafa Kemal'e Tevfik Fikret'in ve Namık Kemal'in eserlerini tanıtmış ve sevdirmiştir. Yakın arkadaşı Ali Fethi'nin Fransızcaya hakimiyeti oldukça ileri bir seviyedeydi. Onun aracılığıyla Rousseau, Voltaire, Montesquieu'nun eserleriyle tanıştı. Buna göre askeri idadide Mustafa Kemal'in fikir dünyasına unsurlarından hangileri etki etmiştir? Arkadaşları Mustafa Kemal'in görüldüğü üzere Ömer Naci ile tanıştı ve arkadaş oldu. Mustafa Kemal'in hayatında etkili oldu. Bir cevaplarım arasında var. İki de öğretmeni, Fransızca öğretmeni Mustafa Kemal'e Fransızcasının zayıf olduğunu söyledi ve yine etkili oldu. Üçte dönemin siyasi olayları. Metnin tamamına baktığımız zaman dönemin siyasi olaylarıyla ilgili bir durum söz konusu değildir. Dördüncüsünde yerli ve yabancı yazarlar. Baktığımız zaman yabancı yazarların etkili olduğunu görmekteyiz. Aynı zamanda yerli yazarların da etkili olduğu görülür. O zaman cevabım da dörtte olmalıdır. Sorumuzun cevabı bir, iki ve dördün olduğu D seçeneğidir.